Merhabalar, Görkemli Kaybedenler Podcast yayınına hoş geldiniz. Şak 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 şak.
Şak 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 şak.
Ben,
<chuckles>
ben Büşra Demir ve
Ben Kübra Elmalı. <chuckles> Evet, yatak oda <chuckles> yatak odalarınıza deva olmaya geldik.
<laughs> sizinle bilimsel gerçekleri burada tüm açıklıklarıyla paylaşmaya devam ediyoruz.
Evet. Bugün yine sözü bilime, mikrofonu bilime uzatıyoruz ve, eee, orgazmı kolaylaştıran, garantileyen seks pozisyonlarını, eee, araştırdık ve sizlerle paylaşıyoruz. Evet, Büşra başla. <chuckles>
Ya ben pozisyondan ziyade ben ortamdan gireceğim. Bu gayet böyle şey araştır, gerçekten de arkadaşlar araştırılmış, bulunmuş Manhattan Üniversitesi öğrencileri tarafından ya da bilmiyorum üniversitede kimler yapıyor araştırmaları. Neyse. E, genellikle yatak odası e, alıştığımız <laughs> Ne anlamadım?
Yurtlarda deneyip deneyip yazıyor. <laughs> Yurtlarda, Manhattan'da devlet yurtlarında öğrenciler bunları deneyimleyip deneyimleyip yazıyorlar.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> Oha, çok iyi değil mi? İşte o zaman güvenilir bir test olurdu gerçekten.
Harika. Evet.
Bak şu anda mesela kim araştırmış bilmiyorum. Yani ben böyle stok fotoğraflarda hani şu fotoğraflardaki o aşırı nerd doktorların böyle tüplere möplere bir şey koyan doktor araştırdıysa onlara güvenmiyorum.
Hı hı. <chuckles>
Ö- Öğrencilerse okey. Yani böyle yatak odası zaten aklımızda zihnimizde her zaman için bu konuyla ilişkilendirildiğinden ötürü heyecan seviyesini dolayısıyla orgazmı da birazcık imkansızlaştırıyormuş. Ama mesela mutfak tezgahı gibi daha önce denemediğiniz outdoor'da yapmak gibi daha önce denemediğiniz ortamlarda vesaire e, seks yapmanız orgazmı daha çok kolaylaştırıyormuş.
Evet, mesela işte, yani şimdi yanlış anlaşılmasın, burada oturup da gidin sokaklarda sevişin demiyorum ama <chuckles> yani mesela işte public sex'in, yani public olmasa mese-, bile mesela işte balkonunuzda, terasınızda, bahçenizde, hani her an birilerinin işte, e, görebilme ihtimalinin olduğu yerlerde, alanlarda, e, sevişmek adrenalinle birlikte işte o, e, işte adrenalin, yani bir şekilde bir heyecan, serotonin hepsi bir araya gelerek, e, Büşra'nın da dediği gibi orgazmı kolaylaştıran ve garantileyen bir ortama neden olabiliyormuş.
<chuckles> Korona var. <laughs> Hı hı. Yani ondan sonrasında pozisyon pozisyon seçmek size kalmış artık. Zar mı atarsınız, hep mi kullanırsınız bilemem.
<chuckles> Evet. Yayınımız buraya kadar. <chuckles>
<laughs> <laughs> Evet, senden alalım şimdi bilgi. <chuckles>
Ben pozisyonları araştırdım ben.
Hı hı.
Eee, bildiklerimizden genel olarak yani birazcık şey yapalım. Mesela cowgirl pozisyonu.
Hı hı.
İşte nasıl mesela misyoner pozisyonu erkek işte, eee, kadın yatar pozisyondadır, erkek, eee, üzerindedir, bu şekildedir ya.
Hı hı.
Cowgirl'de de bunu tam tersi olarak düşünebiliriz. Yani cowboy kız aslında bir şekilde hani, eee, ata binmek gibi <chuckles> tam bir, eee, şey çeviri yapabiliriz.
<chuckles>
E, bunda da işte erkeğin yatar pozisyonda, kadının ise üstte olduğu bir pozisyon bu dediğim gibi. Bunda orgazm garantili diyorlar. İlk etapta işler pek dilediğiniz gibi gitmeyebilir tabii ki. Çünkü biraz uygun açıyı bulmak, e, işte uygun ritmi yakalamak, işte rahat duruşu bulmak, bunlar birazcık sizi, e, deneme yanılma ve birazcık da sürece adapte olmakla gelişebilecek şeyler.
Hı hı.
Ama kendinizden de bir şeyler kattıkça ve denedikçe iki tarafın daha mutlu sona kavuşması kaçınılmaz diyor uzmanlarımız.
Ee, hangi üniversiteydi pardon diye sorayım.
<laughs>
Bam. <chuckles>
Ya bunu da şey, üniversite bulmadım. Genel yabancı işte böyle şey, e, sex health, seks sağlığıyla ilgili yazılar genel hazırlayan sitelerden falan baktım hep.
Hmm. Dediklerimin pek bir bilimsel dayanağı yok diyorsun yani.
Ya arkadaşlar.
<laughs>
<chuckles> Bir de <chuckles> Bir de şey, e, ters cowgirl diye gibi bir pozisyon var.
Burada bu yayında sana saldırmayı kendime görev edineceğim. <chuckles>
Ya şu an size bunları çizebilmeyi çok isterdim.
Hı hı.
Keşke YouTube kanalı <chuckles> kanalımızda bir video olarak yapabilseydik bunu.
Bunları yani şey değilseniz zaten Google'larsınız. Bir internetiniz varsa diye düşünüyoruz.
<chuckles> E, bunda da şey, erkek yine uzanıyor ama bir dizi, e, bir diziniz yani daha kırık bir şekilde dik olarak duruyor ve kadın bu dize bakacak şekilde, yani erkek yüz yüze değil, kadın dize bakacak şekilde birleşme sağlanıyor bunda da. E, erkeğin bu ş-, sırada işte kadının belini ve uyluklarına işte dokun, yani dokunabileceği yerler buralar oluyor zaten.
Hı hı.
Bu da orgazmı, kadın orgazmını hızlandıran detaylarmış. Erkek orgazmından bahsetmiyoruz çünkü erkekler bir şekilde zaten yollarına bakıyor diye düşünüyorum.
<chuckles> Hani Playboy dergisini açarak bile zaten çoktan bu yaşanıyor yani, bitiyor.
<chuckles> Aynen öyle. Bu birazcık, bu yayın birazcık daha taklit yapmak zorunda olan biricik kadınlarımıza.
<chuckles> Wow, drop the mic yaşanan anlar.
<chuckles>
Ee, benim bir sonraki datam Harvard Üniversitesi'nde iki bin on altıda yapılan bir araştırmaya dayanıyor.
Sen üniversite Tamam tamam sen sürekli üniversitelerle geldiğin için şu an bana diss atıyorsun oradan.
<chuckles> Tabii ben tüm üniversitenin tüm araştırmalarını hepsini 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 araştırdım. Ya benimki yine aslında yani tamam pozisyon değil ama pozisyon gibi de yani omurganın, e, doğru konumda olmamasından kaynaklanıyormuş. Aslında tüm pozisyonlar tabii ki de orgazma eninde sonunda ulaştırıyor. Ama omurganın doğru konumda olmaması, kişilerin atıyorum hantallığı, dik duramamaları vesaire sebebiyle bunlar, e, yeterince etkili bir şekilde gerçekleşmiyor. Bu yüzden uzmanlar sandalye üzerine seks yapmayı öneriyorlar. Yani partnerinin dik bir konumda oturması, e, Ve senin de üzerine oturman şeklinde. Böylece her iki tarafta maksimum güç, e, alarak yani maksimum doyuma ulaşabilirler.
Ve bu şeymiş biliyor musun? En fazla kadınlara kalori yaktıran seks pozisyonu. Senin bahsettiğin.
Öncesinde lap dance, kucak dansı mı yapıyorlarmış?
Ya bilmiyorum dediğin gibi ama bir şekilde sonuçta şey, yani twerk yapmak gibi galiba.
Evet evet yani sonuçta a- a- şey doğrudur, daha çok şey yakıyorsun yani doğru noktadasın, doğru pozisyondasın, dolayısıyla yani yüzde yüz.
Daha çok hareket ediyorsun, aynen.
Bu geçen yayında mesela bahsetmiştik ya işte seks yapınca şu kadar kalori yakılıyormuş falan filan diye, yani doğru yapılınca bence onu yakıyorsundur, bu da doğru yapıldığı içindir.
Hı hı hı. Büyük ihtimal aynen.
Wow.
Hı hı.
<chuckles>
<chuckles> Bir diğer pozisyon da doggy, köpek pozisyonuymuş. Bunu, bunu kadınlar, çoğu kadın bu pozisyondan haz etmiyor ve birazcık önyargılı da olabiliyor.
Hı hı.
Ee, mantıklı nedenleri de olabilir. Kişisel tercihlerdir tabii ki de ve erkeklerin buna mutlaka ki saygı duymaları gerekir. Ee, erkeklerde de bir doggy pozisyon takıntısı <chuckles> var çünkü.
<chuckles>
Anlayamadığımız. Ee, ama uzmanlar bunun kesinlikle denenmeye değer olduğunu düşünüyor. Özellikle hani zaten, e, bağı kurduğunuz, işte zaten güçlü ve sevginin işte her şeyin olduğu güzel bir ilişkide özellikle de buna şans verebilirsiniz isterseniz. Çünkü gerçekten çok derin bir şekilde uyarılıyorsunuz bu pozisyonda. Yoğun bir pozisyon olarak geçiyor ve direkt olarak, e, G noktasını uyarıyor. E, orgazma ihtiyaç duymak için, yani orgazm için işte özellikle işte birazcık klitoral o-, uyarılmaya da ihtiyaç duyan kişiler için, e, elle ya da bir seks oyuncağıyla da aksiyon desteklenebiliyor ve sonuç olarak da tabii ki mutlu son.
Hı hı. Ya ben bir tane araştırma okumuştum. Bunun böyle şehir efsanesi olduğunu söylüyorlar. Hani kadınların doggy'den hoşlanmaması. Hani bu artık böyle bir e, şehir efsanesi konumuna dönüşmüş. İşte bu yüzden hani kadınları çok kolay doyuma ulaştırdığı için aslında kadınlar çok seviyorlar olarak e, bunu okumuştum.
Hı hı.
Yani tabii ki bilemeyiz ama şu var. E, burada bahsettiğimiz tüm şeyler tabii ki de hani eninde sonunda her iki tarafında doyuma ulaşması tarafların ikisinin de istediği e, pozisyonda istedikleri şekilde sevişmelerinden geçiyor. Dolayısıyla partnerinize hani zorlamayın, böyle bir şey var, e, mutlaka ikimiz de çok zevk alacağız, yapalım edelim diye bencilce şeylere atılmayın.
Tabii ki. <chuckles> Aynen öyle. Ya dediğin gibi iş aslında gerçekten rahat olmakta ve o kişinin yanında rahat olabilmekte.
Hı hı.
E, bunlar da yatıyor. Yoksa kadınların orgazmını engelleyen bir dolu faktör var. Yani kadınlar mesela işte bizim Trendus'ta da en çok okunan haberlerimizden, e, birilerinden biri. O da konuşamadım asla. Mesela kadınlar otur <chuckles>
<chuckles> <laughs> Hangi üniversitenin araştırmasından okuyorsun sen?
Kadınlar arasında mesela <chuckles>
P D F kaymış, yazılar üst üste binmiş, okuyamıyorum şu an.
<chuckles> Yok, bu sefer beyinden konuşmaya başlayınca konuşamamaya başladım. <chuckles> Ya, çok okunan yazılarımızdan biri de var ya işte, kadınlar işte oturup da mesela işte çatlaklarınız, kilonuz, işte göbek bölgenizdeki yağlar, işte karanlıkta sevişmek bu yüzden kadın...
<laughs> <chuckles>
Ya bunlar aslında gerçekten bir, an, bir yandan da coğrafyanın kader olduğu anlardan biri de ama asla yani sekste bunları düşündüğünüz müddetçe de zaten aslında kendi kendinizi orgazmdan uzaklaştırıyorsunuz birazcık.
<chuckles>
O yüzden kesinlikle bunları da düşünmeden yani anı yaşayın.
Kesinlikle.
<chuckles> Başka pozisyon var mı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Benim iki pozisyonum daha var. <chuckles> Pozisyon.
<chuckles> Ben, ben arayı dolduracağım.
Ben buldum.
Yine Manhattan Üniversitesi. <chuckles> Artık sallıyorum. Yani ger- bu gerçekten üniversite araştırması falan değil. Bu düz data. Ee, ben de şey bugün gerçekten kayropraktik uzmanı gibiyim yani omurga sağlığına takıldım kaldım.
<chuckles>
Ee, hani aniden geliştiği için mi yoksa tarafların işte heyecanını körüklediği için mi bilmiyorum ama e, duvara karşı e, durduğunuz pozisyon, yani sizin duvara dik bir şekilde yaslanmanız ve partnerinizin e, de sizinle arkadan cima etmesi diye.
Kullandı. <chuckles> Arkadaşlar seks pozisyonu anlatmak çok zormuş.
<laughs>
Yemin ederim bak benim burada mahvoldum. İmanım gevredi. Çok kötü durumdayım.
Şöyle bir şey var. Hayır, yani kelimeyi fiile dönüştüremiyorum.
Bulamıyorsun.
Arkadan sizinle seks yapması.
Evet, evet.
Yani bunu nasıl diyeceğim? Olmuyor orada bir yüklem olmuyor.
Birleşmesi bir şey. Aynen.
Evet, birleşmesi. Yani sizin duvara karşı e, dik bir şekilde bacaklarınızı ayırmış bir şekilde durmanız ve arkadan partnerinizin sizinle birleşmesi. Bu da e, kadınları en çok orgazma sürükleyen <laughs> sürükleyen pozisyonlardan biriymiş.
Sürükler. <chuckles>
Bu bence kesinlikle böyle aniden geliştiği noktada işe yarıyordur diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Evet. Bir tane bir pozisyonumuz daha var.
Duvardaki böcekle, çok özür dilerim.
<chuckles>
Duvardaki böcekle karşı aklıma o geldi. Çok özür dilerim böldüm ama benim için birazcık böyle korkunç.
Ya. Şu an romantizm killer'sın resmen yani.
<laughs>
Ee, bir diğer pozisyon, bu pozisyon artık yani herkesin göz bebeğidir büyük ihtimal. Kaşık pozisyonu. Hiç kaşık pozisyonu sizi orgazmlara sürükleyeceğini düşünür müydünüz?
Aa, sürükle.
<chuckles>
<laughs>
Ee, kadınların genel olarak gerçekten çok fazla sevdiği bir pozisyon.
Hı hı.
Ee, biraz orgazm friendly bir pozisyon olarak da düşünülüyor. Ee, özellikle böyle çok yorgun bir günün ardından yine de o şehvetiniz sürüyorsa, e, yine de birbirinizi arzuladığınız bir gün geçiriyorsanız kaşık pozisyonunda işte hem bedenlerin teması açısından romantik sıcak bir his yaşıyorsunuz hem de, e, partneriniz bir şekilde işte şey, klitoral orgazma da destekleyebilmek için eliyle de destek olabiliyormuş.
Hı hı.
<chuckles> Bu şekilde bir, eee, orgazm garantili pozisyon da kaşık pozisyonuymuş.
Ya, isminden dolayı mı bilmiyorum. Bana böyle hep aşırı duygusal, aşırı <chuckles> aşırı duygusal pozisyonmuş gibi geliyor.
Hı.
Sen anlattıkça ay yazık falan diye.
Kaşık birazcık daha şey değil mi? Hani seks sonrası uyuma pozisyonu diye düşünüyor insan yani, değil mi?
Evet, evet, evet. Stok fotoğraflardaki üzgün seks fotoğrafları aklıma geliyor.
<chuckles> Şey yapıyoruz ama aman ne sana ne bana faydası var. Yapmış olmak için, haftada üç diyebilmek için der gibi.
<chuckles> Ya bu arada, e, hani aslında eninde sonunda tabii ki de partnerinizle bir uyumunuz varsa, mutluysanız vesaire tüm pozisyonlar işe yarayabilir. Yaramıyorsa da belki de o pozisyonu birazcık oyuncaklarla da renklendirebilirsiniz. Mesela böyle işte misyoner pozisyonun genellikle böyle en klişe pozisyon olarak görülür. Ama mesela destekli misyoner pozisyonu kesinlikle ama kesinlikle sizi orgazma yöneltecek, yöneltecek ama şey olarak, e, görülüyor.
<chuckles>
Mesela, e, kadının kalçasının altına işte bu, e, seks yastıklarından konularak hani kalçanın yükselmesi, e, daha
En kötü düz minder koyun ya. İlla seks yastığı olmak zorunda mı?
Ya <laughs> arkadaş
<chuckles> Şimdi, şimdi bize bir de masraf çıkarma. Dur seks yastığı diye.
<chuckles> Ama bu onun için özel yapılmış, eğimli ve özel dokudan, tamam mı?
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Ya iki tane minder koyarsın rampa şeklinde olur işte. Daha ne olsun.
<laughs> Ama omurga sağlığı için hiç yararlı değil.
Tamam o zaman. Kayro, kayro neydi o?
<laughs> Kayropraktik.
Dilim bitti bende şu an.
<laughs> Tamam, siz minder koydunuz, hatta ne varsa evde ne varsa koydunuz, işte su şişesi atıyorum, yorgan falan bir şeyler koydunuz böyle. Kalçalarınız artık uzaya erişti. Evet, işte orada işinize devam edebilir ve uzaya erişebilirsiniz.
<chuckles>
Bu kadar.
Gerçekten uzay, uzay garantili.
<chuckles> Çok merak ediyorum senin sonuncunu.
Sonuncu, e, bunda da
İyi sona saklamışsındır diye düşünüyorum çünkü.
Yok, düz yazdım valla. Karşıma ne çıkarsa bu sefer bir sıralama yapmadım.
<chuckles>
Eee, bu seferki pozisyonda da, emm, aslında birazcık şey, yani he, sanıyorum bence hemen hemen çoğu şeye de pozisyonda da uydurulabilecek küçük bir trik gibi düşünelim bunu. Eee, partnerinizin omzuna bacaklarınızı koymanız. Yani bunu misyoner pozisyonda da yapabiliyorlarmış mesela, işte yapılıyor, eee, öneriliyormuş bu.
Hı hı.
Misyoner pozisyonda bacaklarınız erkeğin omzunda oluyor. İşte genel olarak da mesela işte Heh, sandalyedeyken de bu o şekilde olabilir.
Ayaktayken falan. Hı hı.
Ayaktayken <chuckles> erkeğin kaslarına ve işte artık yani bayağı kucakta taşıması gerekiyor. Siz, siz bilirsiniz.
<chuckles>
<chuckles> Bu adam helak mı olsun yani artık bu şekilde söyleyebilirim ama.
<laughs> Olsun falan diye.
<chuckles>
Olsun, istiyorsa olacak.
Yani duvarda da deneyebilirsiniz tabii ama işte bunda da en ideal orgazm garantili pozisyonlardan biri bu.
<chuckles> <chuckles>
Mesela mutfak tezgahı demiştin ya sen, onu da denenebilir.
Hı hı.
Hafif uzanıp bir şekilde işte bacaklar ayakta duran partnerin omuzlarında durabilir. E, bu da, e, uzmanların önerdiği listeden biri. Benim bu kadar. Senin başka var mı? <chuckles> Hangi üniversiteden? Friends Üniversitesi.
<laughs>
<chuckles>
Eee, ya gerçekten listelerin hepsi, maddelerin hepsi gerçekten not alınası şeyler ama önemli olan sizin kimle mutlu olduğunuz diyormuşum burada.
Hı. Ya tabii canım.
Kimle mutlu olup kiminle nerede, nasıl bir ruh halinde olduğunuz.
Aynen öyle.
Yoksa en pahalı minderi de koysanız hiçbir şey yaramayacaktır.
Aynen öyle. Yani siz nasıl istiyorsanız, nerede istiyorsanız ipler tamamen size. İp, <chuckles> ip, <chuckles> ip demişken.
<laughs> Ya bu arada ben, e, şeyden bağımsız olarak ya tabii ki de pozisyondur, şudur budur ama ben birazcık yüzde ellisinin zihin olduğunu düşünüyorum ve zihni uyuran şey de tabii ki fanteziler.
Kesinlikle.
E, bunu seks gerçekleri şeyinde de söylemiştik. Yani söylediğimiz birkaç madde vardı ama, e, yani kesinlikle bence işin yüzde ellisi fanteziler, bunlara yatırım yapabilirsiniz.
Fanteziler bir de ş tamamen güdüsel davranmak. Yani öyle bir an, hani, planlanabilen bir şey değildir ya hani. Bir şeyi planlayamazsınız.
Hı hı.
N nasıl hareket yani karşınızdaki işte, eee, biri yani karşınızdaki partneriniz bir şey yapar ve sizin de o bir şey yapmanız gerektiğini hissedersiniz. O tamamen bir dürtüdür, güdüdür ya. Yani onu yaptığınız anda aynı or noktada buluşabildiğinizde uzay.
Evet.
<chuckles>
Ya zaten şey diyorlar ya, hani insanın en ilkel üç dürtüsü seks, e, açlık ve öfke.
Evet.
Yani açlık ve öfke bunlar aniden gerçekleşen şeyler.
Hı hı.
Mesela acıktığında o aniden ne bulursan yediğindeki o his. Yani aynı şekilde bu sekse de geçerli yani. Dolayısıyla spontane olmalı bazı şeyler.
Aynen öyle. Kesinlikle. Nice nice orgazmlarınız olsun. Güzel <chuckles>
<laughs> Gerçekten yeni yıl dilekleri gibi oldu.
<chuckles>
Bayıldım buna. <chuckles>
Güzel anılarınız sevgiyle, mutlulukla ve gerçekten, eee, siz kendiniz olabildiğiniz, mutlu olabildiğiniz gerçekten baktığınızda yani bu şekilde cinsel birliktelikleriniz olması dileğiyle diyorum.
Hı hı. Bu konuda başka çekmemizi istediğiniz şeyler varsa bunları Instagram'da yorum olarak da mutlaka yazın.
Mutlaka.
Çünkü biz de çok eğleniyoruz. Dinlenmelere bakılırsa siz de dinlerken keyif alıyorsunuz ve eğleniyorsunuz. Mesela yazın bize önerilerinizi de.
Evet, araştırmak da çok keyifli. İnsan böyle gerçekten bilim Büşra bunlar. Ben araştırıyorum da bilim, tamam mı? <chuckles> Yok.
Aa, ben ne dedim ya?
Bugün üniversitem yok diye laf attın ya bana. Onu diyorum.
<chuckles> Sen de uydursaydın birkaç tane be Allah Allah.
Uydursaydın. <chuckles> Asla.
<chuckles> İşte dürüst podcastçi karşımdaki görüyorsunuz.
Burada kesinlikle alt Kesinlikle.
Burada ben biraz pisleştim.
Kesinlikle.
Çok özür diliyorum.
Ya, hayır. <chuckles>
<chuckles> O zaman sonraki bölümlerde de bizimle kalmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.